Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft... Tunç.
Hoş bulduk Selim abi.
Oğlum hayırdır? Hasta mısın Tunç? Ne yapıyorsun burada abi? Kendi mezarını falan mı kazdın? O ne oğlum? Yerde ne var? <laughs> Tunç! <laughs> Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz ve serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne? <laughs> Oğlum buraya niye ray düşüyorsun Tunç? Ha? Niye anonim oluyorsun? Dur ben sana yardımcı olayım Tunç. Dur dur. Sen içeri geç. İçeri geçsene Tunç. İçeri geç oğlum. İçeri geç. <laughs> Şimdi bak dur ben sana yardımcı olacağım. İyi seyret. Sen demek bize şekil yapıyorsun ha? Sen bize şekil yapıyorsun ha Tunç? Sen bize şekil yapıyorsun. Aa bu ne lan? Ne yazıyorsun Tunç? Ne? Dokumacı kızlar yalelli. Allah aşkına espriye bak ya. Espriye bak. Tunç.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Abi kapattım seni buraya. Hadi bakalım. Serimize. <laughs> Oğlum bir sus ya. Allah aşkına biz sunu.
Konuşmadım ki abi hiç. Kaç kelime.
<laughs> Allah aşkına kürekle vurdum oğlum. <laughs>
<laughs> Bir gıdım canım var, onu da kürekle kafama vuruyorsun.